Ki beni yaratan ve bana hidayet veren O'dur. Beni yediren ve içiren O'dur. Yani ben kendim yiyip içmiyorum diyor. Bak yeme ve içme fiilini yapan O diyor. Mesela adam kaşık alıp yemeğini yiyor. O yeme fiilini, görüntüsünün tamamını meydana getiren Allah'tır. Yani bir insan ben yemek yedim diyemez. Allah yedirir. Bana içiren O'dur. Mesela geçen günlerde dedim, mesela ıhlama ben içiyorum. Allah havaya kaldırıyor fincanı, yaklaştırıyor ve bana içiriyor. Elimi vesile ediyor. Elim varmış gibi göstertiyor Allah. Halbuki elimi beynimde yaratan Allah. Elim dışarıda var ama saydam. Yani atomun yapısından dolayı saydam. Daha önce de söylemiştim. Ama o saydam olan elimle muhatap olmuyorum ben. Beynimdeki görüntüyle muhatap oluyorum. Beynimde benim yaratıyor Allah içme olayını. Dolayısıyla bakın havaya kaldırdığında, bunu mesela buradan getirip Allah bunun içine bak döküyor. Bu dökme işlemini Allah yapıyor. Ondan sonra bunu bak geri yerine koyuyor Cenab-ı Allah. Elimi vesile ediyor ve ben bunu geri buraya koyuyorum. Ama Pelin bunu bilmiyor olabilir. Şimdi sen beni seyrediyorsun burada. Ben senin beynin içinde bir görüntüyüm. Bu doğru mu?
Doğru.
Doğru değil mi? Sesim de beynin içinde oluşuyor. Bu da doğru. Sesim beynin içinde duymuyor musun?
Evet.
Bu da doğru.
Beynim sayesinde duyuyorum.
Beynin, şimdi bak benim ses dalgalarım bir geliyor.
Evet.
Kulağına geliyor. Kulak duymaz. Kulak sadece evet onun beynine iletir.
Evet. Vesile.
Ve dolayısıyla beynin içinde duyuyorsun. Beynine gelen elektrik akımını beynin içinde duymuş oluyorsun. Mesela şimdi sen su içtiğinde su bardağı beynin içinde mi oluşuyor, dışarıda mı var?
Beynim içinde mi yine?
Gene beynin içinde oluşuyor tabii. Yani dışarıdaki bardaktan sen muhatap olmazsın. Dışarıda var ama o saydam mı?
Ama bardak var.
Efendim?
Ama bardak var.
Bardak var, dışarıda var. Ama senin muhatap olduğun bardak beynin içindeki bardak değil mi?
İkisi de aynı bardak.
Ama senin asıl gerçek hayatta birebir muhatap olduğun, yaşadığın bardak dediğin şey beynin içindeki görüntü. Dışarıdaki bardakla muhatap olmuyorsun sen.
Evet.
O ayrı, o ayrı bir cisim olmuş oluyor. Senin yaşadığın alem çok önemli. Sen beynin içinde gördüğün bardağa bardak diyorsun. Bardağın tadı beynin içerisinde oluşuyor.
Evet.
O da beynin içinde oluşuyor. Tutma hissi o da beynin içinde oluşuyor. Dolayısıyla bunların tamamını yaratan Allah olduğu için sana o bardağı içiren, yemek yediğinde yediren Allah'tır. Tamamını Allah yaratır. Dışarıdaki maddeyi de onu da ben yarattım diyor Allah. Ama o da bir gölge varlıktır. Yani bizim anladığımız anlamda değildir atom yapısı. Yani atom enerjinin yoğunlaşmış hali.
Yani yoğunlaşmış enerji. Dolayısıyla atoma biz eğer normal gözle bakmış olsaydık, bakabilmiş olsaydık aslında sadece bir kere karanlığı görecektik. Velev ki karanlığı kaldırmış olsak bile maddenin saydam olduğunu görecektik. Çünkü atom birbirine çok uzak yapısı. Yani nötron, proton ve elektronla birbirine uzaklığı çok fazla. O yüzden böyle yani kevgir gibi yapısı. O uzaklıktan dolayı saydam görünüyor. Bir de renk yok dışarıda. Rengi de beyin algılıyor. Yani beynin yorumu. Yani yeşil, kırmızı diye bir şey yok dışarıda. Renk yok bir kere dışarıda. Işık yok. Dalgalar var. Sadece dalga var. Dalgayı beyin ışık olarak algılıyor. Yani mesela güneşe baktığımızda güneş normalde simsiyah karanlıktır güneş. Güneş sadece foton, elektrik, ışık ışınları gönderiyor. Biz o ışık ışınlarını dalga olarak alıyoruz. O dalgaları beynimiz ışık olarak algılamış oluyor. Yani dışarıda öyle bir şey olduğundan değil. Bunu biliyor muydun sen?
Hayır, sizden öğrendim.
Bakın modern bilimin de tespit ettiği bir gerçek bu. Yani bu konuda bütün bilim adamları ittifak halindeler. Bu şekilde olduğu konusunda. Mesela ben seninle şu an konuşuyorum. Ben senin beynin içinde konuşuyorum. Doğru mu bu?
Anlattıklarınıza göre evet, deminkilerden yola çıkarak gidersek.
Tabii. Şimdi ben seninle konuşurken ben de beynim içinde senden konuşuyorum. Yani mesela Pelin dediğimde beynim içinde bir sevimli görüntü oluşuyor. Onunla muhatap oluyorum. Yani benim elimden senin elin aynı yerdeyiz. Yani benim yüzümden senin yüzün aynı yerde. Beynimin içinde.
Enteresan.
Tabii yani ayrıca bilimsel bir gerçek. Mesela ben şu an mesela karşındaki gibi konuşuyorum ama mesela bir metre falan uzağındaymış gibi öyle değil. Tam anlamıyla senin içindeyim. Yani iç içe konuşuyoruz şu an. Yani senin sesinle benim sesim aynı yerde oluşuyor. Yani ayrıca bu hiç kimsenin reddedemeyeceği bilimsel bir gerçek. Yani dinsizin de dindarın da reddedemeyeceği bir gerçektir.